Evinizde ezanı Muhammed'i okuyun. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Teala köyünüze, kasabanıza, evinize, hanenize evet bir efendim azap, bir bela, musibet gelmesini engelleyecektir. Allahu Teala veriyor zaten, vermeyecektir diyelim. Ya Muntakim ismiyle hitap edip Allahu Teala bazı yer ve zamanlarda hemen biri diyor. Allahu Teala Celle Celaluhu Muntakim sıfatıyla Yahudilerden alsın madem Yahudileri, yani tabii sen cihat etme. Medine-i Münevvere'deki İslam ordusunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zırt pırt he? Hızlı hızlı. Oturmamışlar ya. Bir harpten geliyorlar bir harbe. Gönderirdi melekleri. Allah-u Teala yalvarır. Gönderir melek. Mücahit nasıl olacak? Şehit nerede olacak? Cennete kim girecek? Peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihler. Arkasından diğer Müslümanlar. Rabbim hak edenlerden eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. La a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ene abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'bud. Leküm dinukum veliyedin. Okuyan şirk üzere ölmez diyor Peygamber Aleyhisselam. Müşrik olarak ölmez. Böyle bir ihtimal mi var ya? Ay. Ya. Tehdit var. Rızka kefil, ömre kefil Allahu Teala imana sahip çık diyor. Ben de mümine kefilim diyor Allahu Teala. Ama imana sahip çık. İnne veliyyi yallahüllezine amenu. Allah iman eden müminlerin velisidir. Okula götüren anne gibi. Ana oğul, ana kız okula gidiyorlar. Çantayı kim taşıyor? <laughs> Ana taşıyor.
Ya bak bak, ana taşıyor. Harpteler harpte. Allahu alem, Allahu alem Bedir Harbi. Başka harpte olabilir. Aklımda değil, yanlış kalmış olabilir. Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem koşturan bir kadın görüyor harp meydanında. Kadın oraya oraya koşuyor. Ne oldu diyor Peygamber Aleyhisselam. Bu kadın ne arıyor? Eskiden harbe gelirken adam cesaret toplamak için karısını da getirirmiş. Karım kahramanlığımı görsün. Öyle ya. Adam her yerde selfie yapıyor şimdi. Karım kahramanlığımı görsün ya da adam karısını da götürürmüş ki azmim artsın, mücadelem artsın. Yani uğruna öleceğim şeyler. Kadın uğruna ölecek. Götürürlermiş yani. Neyse. O gelen İslam aleyhine harbe gelen ordunun ölen askerlerinden birinin karısı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam dikkat çekecek şekilde harp meydanında böyle yüksek sesle ağlayarak bir şey arayan o kadını görmüş. Efendimiz Aleyhisselam bu kadın ne arıyor, neden ağlıyor, ne arıyor diye merak edip bir kişi göndermiş, görevlendirmiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam cevaben gelen ashab-ı kiramın sözüne, Ya Resulallah, o kadın meğer emzikli bir anneymiş. Süt emziren bir anne. Bebeğini kaybetmiş, onu arıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam oradaki sahabe efendilerimize sormuş. Bu anne bebeğini bulunca ne kadar sevinir? Demişler ya Resulallah, böyle hararetle bebeğini arayan anne ona kavuşunca yani sadrına basar, yüreğine sokar. Yani onun mutluluğunun derecesi, boyutu, ebatı, miktarı olmaz ya Resulallah. Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselam söylemiş. Allahu Teala iman eden mümin kullarını bu kadının evladını sevdiğinden çok sever, arar ve gözetir buyurmuş. Rabbim bizi de o çok sevdiği kullarının arasına dahil eylesin. Amin.